Bazen bir sınavda kazanmanın yolu doğru cevabı bilmekten değil, yanlış cevapları ustalıkla elemekten geçer. Hadi gelin sınavlarda size hem zaman hem de puan kazandıracak, o hatalı şıkları anında tanımanızı sağlayacak stratejilere şöyle bir yakından bakalım. Ah, işte o an. Hepimizin korkulu rüyası. Cevabını hiç bilmediğimiz bir soruyla karşı karşıya kalmak. Ama panik yapmak yok. Bunu bir strateji kullanma fırsatı olarak görelim. Çünkü doğru bilgiye sahip olmasanız bile doğru taktiklerle doğru cevaba ulaşma şansınızı sandığınızdan çok daha fazla arttırabilirsiniz. Tamam, ilk tekniğimizle başlıyoruz. Çoktan seçmeli sorularda bazı kelimeler var ki bir şıkkın yanlış olduğunun adeta sinyalini verir, kırmızı alarm çalar. Bunlar hiçbir istisnaya yer bırakmayan o iddialı ve kesin ifadelerdir. Bakın, ekrandaki şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Her zaman, asla, yalnızca gibi kelimeler bir şıkkı o kadar keskin bir iddiaya dönüştürür ki tek bir istisnanın varlığı bile o şıkkı tamamen yanlış yapar. Soruyu hazırlayanlar da bunu çok iyi bilir. İşte bu yüzden genellikle, çoğunlukla gibi daha esnek, daha alımlı ifadeler içeren şıkların doğru olma ihtimali istatistiksel olarak kat be kat daha yüksektir. Mesela hemen somut bir örneğe bakalım. Bu cümlenin yanlış olduğunu ispatlamak için tek bir kredi türünde bile farklı bir oranın olması yeterli, değil mi? Ama deseydi ki tüketici kredilerinde genellikle KKDF oranı %15'tir, o zaman çok daha sağlam bir seçenek olurdu. Unutmayın, bu tarz kesinlik içeren ifadeler genelde eleme listenizin en başında olmalı. Gelelim ikinci stratejimize. Bu da cevapların uzunluğu ile ilgili. Şöyle bir durum var. Soruyu hazırlayanlar doğru cevabı tam ve eksiksiz kılmak için, yani bütün koşulları sağlamak için genellikle daha fazla açıklama ve detay ekleme eğilimindedirler. Şimdi ekranda iki farklı cevap tipi görüyorsunuz. Kısa cevap çok genel, havada kalıyor. Ama uzun cevaba bir bakın, içinde bir koşul var, genellikle bir sonuç var, alım gücünü düşürür ve bir de mekanizma var, sıkılaştırıcı politika. İşte bu detay seviyesi onu çok daha güçlü ve muhtemelen doğru cevap yapıyor. Unutmayın, daha açıklayıcı şıklar genellikle daha güvenilirdir. Bazen sorunun cevabını bilmenize hiç gerek yoktur. Sadece temel bilginizi ve sağduyunuzu, yani o mantık süzgecinizi kullanarak bazı şıkları anında eleyebilirsiniz. Şimdi mantıksal olarak imkansız olan o cevapları nasıl fark edeceğimize bir bakalım. Ekranda temel bir ekonomi prensibiyle tamamen çelişen bir ifade var. Bir saniye düşünelim, bu cümlede bir gariplik yok mu sizce de? Yani en temel mantığa göre risk arttıkça maliyetin de artması gerekmez mi? İşte tam olarak bu yüzden bu şık anında elenmeli. Temel mantığa veya herkesin bildiği genel geçer bir kurala aykırı olan herhangi bir seçenek, bilin ki sizi yanıltmak için oradadır. Bu tuzağa sakın düşmeyin.
Şimdi biraz daha ileri seviye bir tekniğe geçiyoruz. Bazen cevaplar kendi aralarındaki ilişkilerle size doğru yolu fısıldarlar. Yani şıkların birbirleriyle nasıl konuştuğuna, aralarında nasıl bir ilişki olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor.
Bu gerçekten çok kritik bir nokta. Eğer şıklardan ikisi birbirinin tam zıttını söylüyorsa, bilin ki cevap büyük bir ihtimalle bu ikisinden biridir. Bu durumda diğer şıkları direkt göz ardı edip bütün enerjinizi bu iki zıt seçenek üzerinde yoğunlaştırabilirsiniz. Bu taktik şansınızı anında %50'ye çıkarır.
Bir başka ilişki türü de bu. Diyelim ki 4 şıktan 3'ü aynı mantıksal yönde ilerliyor ama sadece bir tanesi onlara zıt bir şey söylüyor. İşte o aykırı şık genellikle sizi yanıltmak için konulmuş çeldiricidir. Gördüğünüz gibi ilk 3 seçenek faiz artışının bir sonucu olarak mantıklı bir azalmayı gösterirken son seçenek bu akışın tamamen tersine gidiyor. O şıkkın yanlış olma ihtimali çok ama çok yüksek.
Harika. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün bu teknikleri bir araya getirelim ve hiçbir fikrinizin olmadığı o en zorlu anlarda size yol gösterecek basit ama çok etkili bir strateji oluşturalım. Soru hakkında hiçbir fikriniz olmasa bile asla pes etmeyin. İşte akıllı tahminin 3 adımı. Önce bariz yanlışları, yani o kesinlik ifadeleri içeren ve mantıksız olanları eliyoruz. Sonra kalan şıklar arasında bir karşılaştırma yapıyoruz. En sonunda da en detaylı, en dengeli ve kulağa en mantıklı gelen şıkkı seçiyoruz. Bu, tamamen şansa bırakmaktan çok daha etkili bir yöntem ve doğru cevap verme olasılığınızı ciddi şekilde arttırır.
Ve son olarak çok önemli bir hatırlatma. Bu teknikler sizin en büyük yardımcınız olacak, evet, ama bunlar sihirli formüller değil. Bunlar şansınızı lehinize çeviren yüksek olasılıklı stratejiler. Her sorunun kendine özgü bir yapısı olabileceğini ve istisnai de olsa yanılma payı olduğunu lütfen aklınızdan çıkarmayın.
Artık bu stratejilerle çok daha güçlüsünüz. Bir sonraki testte o zorlu soruyla karşılaştığınızda kendinize bu soruyu sorun ve eleme sanatını konuşturun. Sınavınızda bol şans ve başarılar dilerim.